Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çift Mert Ramazan Demir ve Afraa Saraçoğlu çiftinin birbirinden güzel muhteşem görüntülerini, yepyeni karelerini getirmeye devam ediyorum. Mert Ramazan Demir ve Afraa Saraçoğlu'nun hayranlarıyla ve set ekibiyle birlikte çektirdiği renkli ve eğlenceli kareler geldi. Yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Sevilen çiftimiz Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in karnaval gününden gelen yeni kareleri gelmeye devam ediyor. Birbirinden yeni paylaşımlar ve kamera arkası görüntüleri de sizler için getirmeye devam ediyorum. Çiftimizden gelen yepyeni görüntüleri sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Çiftimizin birbirinden yeni paylaşımları da gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de sevilen çiftimizin yeni görüntülerini ve yepyeni haberlerini anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.